Evet arkadaşlar, yeni makinemizin şu an testleri devam ediyor.
Abi bozuk makaron geldiği zaman ister istemez ya ağzını yırtıyor ya boş atıyor. Makarondan kaynaklı bir şey. Makine silah gibi olmuş. Alanlara hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Yusuf abi
Biraz hızlandıramazsınız.
makinenin yeri sabit değil. Sıkıntı yani hareket ettikçe
Ha üstüne şey yapmış abi. Ha, makinede altta şey var.
makine sabit olması lazım hızlandırmak için. Hareket ettiği için vibrasyondan çok verimli şey yapmıyor. Makaronlar oynarken ağzında oynuyor, o yüzden avuçlarını yırtıyor.
Peki bir şey soracağım.
Buyur abi.
Ee, şey koysak bir de. Ee, orijinal kaşığı koysak ne oluyor? Bakalım mı? Ne diyorsun bu işlere?
Bence güzel olur. Daha güzel sarar.
Ama bak çok fazla hata var orada. yirmi otuz aldan fazla var burada.
Nerede?
Orada.
Abi yirmi karton sardım bak. yirminci karton bitmek üzere. Ne oldu? yirmi kartonda yirmi otuz kart bir şey değildir. Çok yapsa ben müdahale edeceğim. Çok yaptığı bir şey yok. Ağzı bozuklar geliyor sadece.
Güzel mi peki?
Üçlü güzel abi.
Ha?
Üçlü güzel.
Senden ben bir şey rica edebilir miyim? Videoyu kapat ondan sonra.
Yani Yusuf abi bu kadar süre vermek normaldir yani. Şimdi kağıtlar oynamışlar.
Değil abi, değil, değil.
Abi bunlar pire değil, hepsi toparlanır. Ben şimdi şey olsun diye karışmıyorum. Ben normalde bunları kenarda yavaş yavaş yaparım.
Çok güzel.
Diyecektim ki benim bu yaptırdığım makinem, benim bıçağın ağzı çok berbat olmuş ya. Bana bir tane dil şu üstteki bıçaktan verebilir misin?
Ayarlarız. Mustafa.
Buyur abi.
Kardeş sen şimdi